10 Şubat 2020 Pazartesi sabahından hepinize günaydın. Hatice Görüsmen. Henüz buçuk yaşında olan sevgili yeğenim Nursel'i, namı diğer Nünü, ilkokul 1. sınıf öğrencisi. Geçtiğimiz aylarda bir akşam beni arayarak şöyle dedi. Halacığım, sana bir sürprizim var. Sevdiği insanlar uzakta olan her insan gibi acaba bize mi gelecekler diye heyecanlanırken o cıvıl cıvıl sesiyle sürprizini verdi. Bugün okulda H harfini öğrendik ve ben artık senin adını yazabiliyorum. Tabii ben o an bir hala olarak kanatlarım çıkmış, yerden iki metre kadar yukarı havalanmıştım bile. Sohbetimiz devam ederken ekledi. Halacım biliyor musun? Ayrıca Hala da yazabiliyorum artık. <laughs> evet arkadaşlar. Kaçınız sevdiği insanın adını yazabiliyor? Kaçınız sevdiklerinize söylemek istediklerini yazabiliyor? Kaçınız söylemek istediklerini ifade edebiliyor? Hatta kaçınız birden fazla dilde duygularını ifade edebiliyor? Evet. Şimdi asıl sorum Peki kaçınız altı buçuk yaşındaki bir çocuğun sevinciyle sonsuz bir heyecanla buna mutlu olabiliyor? İnsanın çocuk olmadan yetişkin olması mümkün değil. Çocukken temel ve maddi ihtiyaçlarınızı aileniz karşılarken birey olunca kendiniz karşılamaya başlıyorsunuz. Çocukken aramaya gerek olmaksızın mutluluğu yaşayabilirken birey olduğunuzda bunu yapabiliyor musunuz? Yoksa fiziken bağımsız olmaya başladıkça mutlulukta, duygularda başkalarına bağımlı hale mi geliyorsunuz? Sevgili Nünü gibi, tıpkı tüm güzel çocuklar gibi sahip olduğunuz gerçek hazineyi, mutluluğu fark edip yaşayabildiğiniz bir hafta olması dileğiyle. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.